Burada kardeşlerim, bir şeyi düzeltmek için bunları söylüyorum. Din bizim kabir hayatımızın kurtarıcısı ise eğer, ahiret hayatımızın mutluluk kaynağı ise eğer, hatta bunlardan da önce dünya hayatımızın saadeti ise eğer, saadet kaynağımız, maddi manevi huzur kaynağımız, dinimiz ise ki öyle, elhamdülillah, biz dinimizi sahiplenmek zorundayız. Eğer dinimizi şu veya bu meslekteki insanlara havale edersek, taşıma suyuyla değirmen çevirmeye çalışırız. Taşıma suyuyla da bu değirmen dönmez. Dönmüyor da görüyorsunuz. Bunun için bir ıslahat, düzeltme hareketi başlatmamız lazım. Bunu da bu dünya hayatının asıl yönlendiricisi ve asıl yükünü çeken kadınların hocalaşmasıyla sağlayabiliriz. Halbuki şimdiki hayatımızda kadın hoca kelimesi kabul edilmeyen bir kelimedir. Kadından hoca olur mu la? Kadından camiye imam olmaz. Doğru. Ama kadın hoca olmadıkça da din ayakta durmaz. Ya kadınlar ana oldukları gibi hoca olacaklar, ya kadınlar okul kadar güçlü olacaklar, ya da anaokulu, baba okulu, kreşler diye hep çare arayacağız biz. Küçük çocukları ana okullarına göndermek yerine anaları okullaştırmak lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çocukları kreşe göndertmedi. Kreşten güçlü analar yetiştirdi. O çocukların anaları da okul misyonu icra ettiler.